Evet arkadaşlar, üslü sayılarda bölme işlemiyle devam ediyoruz. Üslü sayılarda bölme işlemi yaparken çarpma işlemi gibi düşüneceğiz. Ya bunlarda tabanları aynı olacak ya da mutlaka bölme işlemi yapabilmem için üstlerin aynı olması gerekiyor. Tabanlar aynı ise arkadaşlar bölme işlemi yaparken nasıl yapmamız gerekiyor? Üstleri çıkarıyorduk. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkarılıyordu. üç üzeri yirmiyi üç üzeri beşe böldüm. Tabanlara baktım aynı. O halde üstlerini çıkardım. yirmiden beşi çıkardım. on beş oldu. Üstler aynı ise aynı üst yazılarak tabanlar bölünür. Daha sonra üssü yazacağız. Önce tabanlar arasındaki bölme işlemini yapıyorum. Baktım üstleri aynı. kırkı dörde böldüm. on. Tek bir üst olarak yazıyorum. on üzeri A şeklinde. Bölme işlemini yapabilmem için mutlaka ya tabanlar ya da üstler aynı olacak. Eğer aynı değilse ne yapacağız? Benzetebiliyorsak taban ya da üstü benzetmeye çalışacağız. Benzetemiyorsak da ayrı ayrı işlemlerimizi yapacağız.
Hocam.
Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. üç üzeri yirmi beşi üç üzeri ona böleceğiz arkadaşlar. Nasıl böleceğiz? Baktım tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa bölme işleminde çıkarma işlemi yapıyoruz üstlerde. üç üzeri yirmi beşi üç üzeri ona böldüm. yirmi beşten onu çıkardım. on beş, üç üzeri on beş olarak yazdım. yüz yirmi üzeri x'i on üzeri x'e böldüm. Baktım bu sefer üstler aynı, tabanlar farklı. Tabanlar arasındaki bölme işlemini yapıyorum. yüz yirmiyi ona böldüm. on iki, tek bir üs olarak yazdım. üç üzeri yirmiyi dokuza bölüyorum. Baktım tabanlar aynı değil, üstler de aynı değil. Ama benzetebilirim. Ben dokuzu üçün kuvveti olan iki diye yazabilirim. üç üzeri yirmiyi üç üzeri ikiye böldüm. Tabanlar aynı, üstleri çıkardım. yirmiden ikiyi çıkardım. on sekiz şeklinde yazdım. üç üzeri onu, on, on bir üzeri onu, on bir üzeri eksi üçe bölüyorum. Tabanlar aynı, üstleri çıkarıyorum. ondan eksi üçü çıkaracağım. Eksi eksi üç yaparsam artı üç olacak. O da ne yapar? on bir üzeri on üç yapar. altmış beş üzeri A'yı on üç üzeri A'ya bölüyorum. Baktım üstler aynı. Tabanlar arasındaki bölme işlemini yaptım. altmış beşi on üçe böldüm. beş. Tek bir üs olarak yazdık. beş üzeri A. kırk iki üzeri onu kırk dokuz üzeri beşe bölüyorum. Nasıl böleceğim? Önce bir düzenleyelim bunu. Baktım tabanları da üstleri de eşitleyemem. Şöyle yapalım. kırk iki üzeri onu kırk ikiye altı çarpı yedi olarak yazarsam altı üzeri on çarpı yedi üzeri on olarak yazdım. kırk dokuz üzeri beşi de kırk dokuz yerine yedinin karesinin beşinci kuvveti olarak yazabilirim. yedinin karesinin beşinci kuvveti üstün üssü alınırken üstler çarpılıyordu. yedi üzeri ona eşittir. yedi üzeri on pay ve payda da sadeleşti. Ne kaldı? altı üzeri on kaldı diyoruz. sekiz üzeri yirmi sayısının yarısını ve çeyreğini bulalım. sekiz üzeri sekiz üzeri yirmi sayısının yarısı ve sekiz üzeri yirmi sayısının çeyreği demek, dörtte bir demek, dörde böl demek. Bunları bulalım. sekiz üzeri yirmiyi ikiye nasıl bölebilirim? Ya tabanları eşitlemem ya da üstleri eşitlemem gerekiyor. Taban eşitleyebilirim. sekiz ikinin bir kuvveti, sekiz yerine iki üzeri üç yazarım. Bunun yirminci kuvvetini alıp ikiye böleceğim. Üstün üssü alınırken üstler çarpılıyordu. üç ile yirmiyi çarptım. altmış. iki üzeri altmışı ikiye böldüm. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. altmıştan biri çıkardım. elli dokuz. iki üzeri elli dokuz. sekiz üzeri yirmi sayısının yarısına eşit oldu. Çeyreği diyor, yani dörtte birinden bahsediyor. sekiz üzeri yirminin dörtte birini bulmak için dörde bölüyorum. Tabanlar ya da üstler eşitlenmesi gerekiyor. Ben dördü ve sekizi ikinin kuvveti olarak yazabilirim. sekiz yerine iki üzeri üçün yirminci kuvveti olarak yazdım. dörde de ikinin karesi dersek iki üzeri üçün yirminci kuvveti üstün üstü alınırken üstler çarpılıyordu. üç ile yirmiyi çarptım. altmış. iki üzeri altmış bölü ikinin karesi. Bölme işlemi yapıyorum. Tabanlar aynı ise arkadaşlar üstler çıkarılır. altmıştan ikiyi çıkardım. elli sekiz. O halde bu sayının çeyreği de ne yaptı? iki üzeri elli sekiz yaptı diyoruz.
Üslü denklemler nasıl çözülüyor? Tabanları aynı olan üslü ifadelerin kuvvetleri de eşit oluyor arkadaşlar. Tabanlar aynıysa iki üslü ifadenin birbirine eşit olması için üslerinin de mutlaka aynı olması gerekiyor. A üzeri x, A üzeri y'ye eşitse, tabanlar aynıysa iki denklemin, iki eşitliğin birbirine eşit olması için x ve y'nin üstlerinde birbirine eşit olması gerekiyor. yirmi beş üzeri x eksi üç, yüz yirmi beş üzeri iki x artı bir olduğuna göre x kaçtır diyor. Tabanlar da eşit değil, üsler de eşit değil ama tabanlar eşitlenebilir. yirmi beş sayısının yerine beşin karesi yazabilirim. beşin karesinin x eksi üçüncü kuvveti eşittir. yüz yirmi beş yerine beşin üçüncü kuvveti yazabilirim. Bunun iki x artı birinci kuvveti. Üstün üssü alınırken üstler çarpılıyordu. beş üzeri iki ile x eksi üçü çarptım. iki x eksi altı oldu. Eşittir. Üstün üssü alınırken üstler çarpılıyor. üç ile iki x artı biri çarptım. altı x artı üç oldu. İkisinin birbirine eşit olması için tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit olmak zorunda. O halde iki x eksi altı neye eşit olmak zorunda? altı x artı üçe eşit olmak zorunda diyoruz. iki x'i eşitliğin diğer tarafına geçirdim. altı x eksi iki x'ten burada dört x kaldı. Eksi altının yanına buradaki üçü de eksi üç olarak geçirdik. Eksi dokuz. X'i bulabilmek için her tarafı x'in katsayısı olan dörde böldüm. dörtler gitti. Buradan da x sayısının eksi dokuz bölü dört olduğunu bulmuş olduk. Üsleri aynı olan iki üslü ifade birbirine kuvvetlerine bakılarak karar verilir birbirine eşit olup olmadığına. A üzeri x, B üzeri x ifadesi birbirine eşit ise arkadaşlar. Bakıyorum tabanlar farklı, üsler aynıysa ikisinin birbirine eşit olması için burada iki tane yolumuz var. Eğer üstü tek ise tabanlar direkt birbirine eşit olacaktır. Eğer üstü çift sayı ise tabanları birbirine eşitleyeceğiz ya da birini diğerinin eksisiyle eşitlememiz gerekiyor. Bu ne zaman geçerli? Üslü ifadelerde üzerinin çift olduğu durumlarda geçerli olacak. Tek olduğu durumlarda sadece birbirini eşitlememiz yeterli. iki a artı beşin yedinci kuvveti a'nın yedinci kuvvetine eşitse üstleri tek sayı olduğu için direkt tabanlar birbirine eşit olmak zorunda. iki a artı beş eşittir a ise a'yı karşıya attım. A kaldı. Artı beşi karşıya gönderdik. Buradan da eksi beş yaptı diyoruz.
üç x eksi beşin onuncu kuvveti onun onuncu kuvvetine eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerleri bulalım. X birden fazla değer alabilirmiş. Yani üzeri çiftse ya bunlar tabanlar birbirine eşit oluyordu. üç x eksi beş ona eşit oluyordu. Ya da biri diğerinin eksisine eşit oluyordu. ona eksiyle çarptım. Eksi ona eşit oluyordu. İki denklem karşımıza çıktı. Bunu çözersek eksi beşi karşıya attık. üç x eşittir on beş. Her tarafı üçe böldüm. Buradan üçler gitti. X eşittir on beş bölü üçten beş olabilir. Ya da üç x eksi beş eksi ona eşit olursa üç x burada kalsın. Eksi beşi karşıya artı beş olarak gönderdim. Eksi on artı beşten eksi beş yaptı. Her tarafı x'in katsayısı olan üçe gönderirsek buradan da x'imiz eksi beş bölü üç oldu diyoruz. yedi üzeri iki x eksi altı, on üç üzeri y artı beş, on dokuz üzeri z eksi bir, yirmi üç üzeri üç t eksi on iki. Yukarıda verilen eşitliklere göre x, y, z eksi t toplamları kaçtır diyor. Burada dikkat etmemiz gereken tabanlar. Tabanlara baktığım zaman yedi, on üç, on dokuz ve yirmi üç. Bunların hiçbiri birbirinin kuvveti cinsinden yazılamayan sayılar ve bunlar nasıl sayılar arkadaşlar? Asal sayılar. O zaman asal sayıların hangi kuvvetleri birbirine eşittir? Sadece sıfırıncı kuvvetleri birbirine eşittir. Çünkü her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. O halde bu sayıların üslerinin sıfırdan başka alabileceği değer yoktur. O zaman iki x eksi altı sıfırsa buradan iki x eşittir altı, x eşittir üç olmalı diyoruz. Aynı şekilde y artı beş sıfırsa y eksi beş olmalı diyeceğiz. Z eksi bir sıfırsa z eşittir bir olmalı diyeceğiz. üç t eksi on iki sıfırsa üç t eşittir on iki. Her tarafı üçe böldüm. üçler gitti. T eşittir. Buradan da dört oldu. Bizden istenilen ne? X artı üç y eksi beş artı z artı bir eksi t eksi dördün değerini istiyor. üç eksi beş eksi iki artı bir daha eksi bir eksi bir eksi dört daha eksi beş t cevabımız oldu. Yani bunlar asal sayı olduğu için bunların sadece hangi kuvvetleri birbirine eşittir? Bunların sadece sıfırıncı kuvvetleri birbirine eşittir. O yüzden hepsinin üzerine sıfır yaptık.
Bir üslü ifadenin sonucu bir ise şu üç duruma dikkat edilir. Bir üslü ifadenin sonucunun bir olabilmesi için üç tane durum söz konusu. Ya taban bir olacak, A bir olacak. Ya üst sıfır olacak fakat üst sıfır olurken tabanın sıfır olmaması gerekiyor. Taban sıfır olmayacak. Ya da üssü çift sayı olurken tabanı eksi bir sayısı olabilir. Bir üslü ifadenin sonucunun bir olabilmesi için bu üç durum gerekli. Ya taban bir olacak, ya üst sıfır olacak fakat bu durumda taban sıfırdan farklı olacak ya da üstü çift iken tabanı eksi bir olacak. A artı iki üzeri A eksi bir denklemini sağlayan A değerlerini bulalım. Birinci durumumuz neydi? Birinci durumumuz arkadaşlar ya üstü sıfır olacak. Bakalım üssü sıfır olursa A buradan bir geldi. Üssü sıfır olurken taban ne oluyor? A'ya bir verirsem taban sıfırdan farklı oldu mu? Oldu. O halde A sayısı bire eşit olabilir. İkinci durum taban bir olabilir. Taban bir olursa A eşittir eksi bir olur. Bu durumda üstün bir anlamı yok. Üst ne olursa olsun bizi ilgilendirmiyor taban bir olduktan sonra. A eksi bir olabilir mi? Olabilir. Üçüncü durum neydi? Bu sefer de tabanımız negatif, e, negatif olurken, eksi bir olurken üstün çift olması gerekiyordu. A artı iki eksi bir olursa A ne oldu? Eksi üç oldu. Eksi üç olduğu zaman üzeri çift sayı yapıyor mu onu kontrol edelim. A yerine eksi üç yazarsam yukarıda eksi üç eksi birden eksi dört çift sayı yaptı mı? Yaptı. O halde A sayısı eksi üç olabilir mi? Olabilir. Bu üç durumu da sağladığı için A değerleri bir, eksi bir ve eksi üç sayılarını alabilir diyoruz. Yani üslü bir denklemin sonucunun bire eşit olması için bu üç durumu da mutlaka sağlaması gerekiyor. Üslü sayılarda sıralama. Tabanı aynı ve birden büyük olan üslü ifadeler sıralanırken kuvvete bakılır. Kuvveti büyük olan her zaman arkadaşlar daha büyük olacaktır. Şimdi taban birden büyükse Bunları sıralayabilmem için A üzeri x büyüktür A üzeri y ise ne oluyor? Taban birden büyük olduğu için üstlerde sıralama değişmiyor. Yine x büyüktür y olmalı diyeceğiz. Ne zaman? Tabanın birden büyük olduğu durumlarda. üç üzeri a artı bir, üç üzeri on ikiden büyük ise a'nın çözüm aralığını bulalım. Tabana baktım. Taban birden büyük olduğu için o zaman üstler arasında da a artı bir büyüktür on iki eşitsizliği vardır diyoruz. Artı biri karşıya attım. A büyüktür on bir. A'nın çözüm aralığı on birden büyük bütün sayılar. O zaman on bir dahil değil, eşitlik yok. Nereye kadar gider on birden büyük sayılar? Sonsuza kadar gider. Sonsuzda açık parantez. O zaman A'nın çözüm aralığı on bir sonsuz açık aralığı olacaktır. Bir karışımdaki A, B, C, D ve E maddelerinin miligram cinsinden miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu karışımdaki maddelerden hangisi diğerlerinden fazladır diyor. dört üzeri on, iki üzeri otuz iki, otuz iki üzeri iki, yüz yirmi üç üzeri eksi bir, sekiz yüz üzeri on diyor. Şimdi bunları sıralayabilmem için sayıları önce düzenleyelim. dört üzeri onu ben ikinin kuvveti cinsinden yazabilir miyim? Yazabilirim. dört yerine ikinin karesi yazarsam, onuncu kuvveti yazarsam, ikinin karesinin onuncu kuvvetinden ne oldu bu? iki üzeri yirmi oldu. B zaten iki üzeri otuz ikiymiş. C otuz iki üzeri iki diyor. O zaman ben bunu iki üzeri beş yazarım otuz iki yerine, karesini alırsam iki üzeri on yapar. D sayısı yüz yirmi üç üzeri bir diyor. Bu zaten bir bölü yüz yirmi üç, birden küçük bir sayı olacak. E sayısı da sekizin onuncu kuvveti, yani iki üzeri üçün onuncu kuvvetinden. E de ne oldu? Üstün üstü alınırken üstler çarpıldı. Ne olur? iki üzeri otuz olur. Hangisi diğerlerinden fazladır? D'yi zaten eledik, bir bölü yüz yirmi üç birden küçük. Diğerlerine bakacağız. Diğerlerini nasıl sıralayabilirim ben? Üssü büyük olan her zaman daha büyük olacaktır. Çünkü tabanları da birden büyük olduğu için. O halde en büyük hangisi? yirmi, on, on ve otuz iki, otuz ve otuz iki var. Üssü büyük olan B. O zaman iki üzeri otuz iki olan, yani diğerlerinden daha fazla olacaktır diyoruz.
Tabanı aynı ve sıfır ile bir arasında olan üslü ifadeler sıralanırken kuvvetlere bakılır. Kuvveti küçük olan her zaman daha büyük olacaktır. Tabanımız sıfır ile bir arasındaysa bu sefer eşitsizliği yön değiştireceğim arkadaşlar. A üzeri x A üzeri y'den küçükse üsler arasında x büyüktür y eşitsizliği vardır. Ama taban birden büyükse orayı da değiştirmiyorduk. Eşitsizlik aynı kalıyor. bir bölü iki üzeri a büyüktür bir bölü iki üzeri beş ise a'nın çözüm aralığını bulalım demiş. Tabandaki sayı nasıl bir sayı? sıfır ile bir arasındaki sayı. bir bölü iki sayısı sıfır ile bir arasında bir sayı olduğu için o halde üsler arasında nasıl bir sıralama vardır? Ters bir sıralama vardır. Burada büyüktür işareti varsa üsler arasındaki sıralamayı yön değiştiriyorum. A küçüktür beş oluyor. A beşten küçük sayılar nedir? Eksi sonsuzdan başlar, beşe kadar devam eder. Eşitlik var mı? Yok. O halde her ikisi de açık parantez. A'nın çözüm aralığı eksi sonsuz beş açık aralığı olacaktır. Basamak sayısına geldik. Basamak sayısı hesaplamada üslü sayılardan yararlanıyoruz. Basamak sayısını hesaplamak, hesaplanmak istenen üslü ifade öncelikle onun kuvveti biçiminde yazılır. En büyük eşit sıfır olmak üzere a çarpı on üzeri n ifadesinin sondan n tane basamağı sıfırdır. Yani onun üzeri kaçsa sondan o kadar basamağı sıfır olacaktır. Örneğin seksen beş çarpı on üzeri yirmi sayısının sondan yirmi tane basamağı sıfırdır. on üzeri yedi sayısının sondan yedi tane basamağı sıfırdır diyoruz. Bir sayının sonunda kaç tane sıfır olduğunu bulabilmek için içerisindeki on çarpanına bakıyorum. Ne kadar on çarpanı varsa o kadar basamağı arkadaşlar sıfır olacaktır. En büyük eşit sıfır olmak üzere a çarpı on üzeri n ifadesinin basamak sayısı a'nın basamak sayısı ile n değerlerinin toplamına eşittir. seksen beş çarpı on üzeri yirmi sayısı kaç basamaklı bir sayıdır? seksen beşin yanına yirmi tane sıfır koymuştuk. yirmi sıfır burada var, iki basamak da burada var. O halde bu sayıya ne diyeceğiz mesela? yirmi iki basamaklı bir sayıdır diyeceğiz.
on üzeri üç kaç basamak? Aşağıdaki verilen üslü ifadelerin basamak sayısını belirleyelim sorumuz. on üzeri üç kaç basamaklı bir sayıdır? Mesela onun yanına, pardon birin yanına üç tane sıfır ekledim. Kaç basamaklı bir sayı oldu? dört basamaklı bir sayı oldu. iki çarpı on üzeri dört kaç basamaklı bir sayıdır? ikinin yanına dört tane sıfır ekledik arkadaşlar. beş basamaklı bir sayı oldu. iki üzeri on iki çarpı beş üzeri on iki kaç basamaklıdır? İçerisinde on çarpanı yok ama elde edebilirim. iki, üsler aynı olduğu için tabanları çarptım. iki ile beşi çarptım. on üzeri on iki. birin yanına on iki tane sıfır ekle diyor. Kaç basamaklı bir sayı elde ettim? on üç basamaklı bir sayı elde ettim. on üzeri beş kaç basamaklı bir sayıdır? birin yanına beş tane sıfır ekledim. altı basamaklı bir sayı oldu. yüz yirmi altı çarpı on üzeri on. üç basamak burada var. on sıfır da buradan geldi. Toplam on üç basamaklı bir sayı oldu. iki üzeri yirmi beş üzeri on sekiz kaç basamaklı bir sayıdır? Bunları düzenleyeceğiz. İçerisinde on çarpanına bakacağım. on çarpanını elde edebilmek için on sekiz tane beş var. iki üzeri yirmiden de iki üzeri iki çarpı iki üzeri on sekiz, beş üzeri on sekiz yazsam şu ikisinin çarpanından onu elde edebilir miyiz? Evet. O halde ikinin karesi dört çarpı iki üzeri on sekiz ile beş üzeri on sekizi çarptım. on üzeri on sekiz. Bu ne demek? dördün yanına on sekiz tane sıfır ekle demek. Kaç basamaklı bir sayı oldu? on dokuz basamaklı bir sayı oldu diyoruz. Yani basamak sorularında yapmamız gereken sayının içerisindeki on çarpanlarına bakmak. Son sorumuz, buna bakalım. dört üzeri on altı çarpı yüz yirmi beş üzeri on işleminin sondan kaç basamağı sıfırdır? on çarpanını elde edebilmek için bu sayının içerisinden iki ve beş çarpanlarına bakacağım. dört yerine ne yazabilirim? ikinin karesinin on altıncı kuvveti yazabilirim. yüz yirmi beş yerine beş üzeri üçün onuncu kuvveti yazabilirim. Eşittir. iki üzeri ikinin on altıncı kuvveti, üstün üstü alırken üstleri çarptım. iki üzeri otuz iki. beş üzeri üçün onuncu kuvveti, üstün üstü alırken üstleri çarptım. otuz. Birinden otuz iki, birinden otuz tane var. Hangisi daha az? otuz daha az. O zaman ben iki, iki üzeri otuz ikiyi de otuza göre yazarsam ikinin karesi çarpı iki üzeri otuz çarpı beş üzeri otuz yazabilir miyim? Yazabilirim. ikinin karesi dört yaptım. iki üzeri otuz ile beş üzeri otuzu da çarptım. Üstler aynı olduğu için tabanları çarptım. on üzeri otuz. Ne diyor bize? Sondan kaç basamağı sıfırdır?
Ondan kaç tane var? Kaç çarpanımız var? otuz tane var. O zaman bu sayının sondan otuz basamağı sıfırdır. Kaç basamaklı bir sayıdır deseydi dördün yanına otuz ekledik. otuz tane sıfır ekledik. O halde otuz bir basamaklı bir sayı olacaktı diyoruz. Evet arkadaşlar, üslü sayılar konusunu bitirmiş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.